Evet arkadaşlar, bugün YouTube'daki en komik videolara bakıyoruz. Şimdi başlatıyoruz. Başlattım. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme.
Heh. Hadi.
Evet, bu bir meydan okuma.
Gülmeyeceğiz.
Eğer gülersen kaybedersin.
Üç kere gülme hakkımız var.
Bu videoda üç tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. üç, iki, bir.
Kolay.
Kolaydı.
Ha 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 ha. Çok güldüm resmen.
Ha ha ha.
Ha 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 ha. Aa, dök. Dök yavrum, azıcık daha dök. Aga be, olmadı. Senin ben atacağım. Bir can gitti. Kolay. Aha düştü. O ne lan, arkadan bir şey fışkırdı.
Sudur.
Aha gitti gitti. Aha.
Bin kere.
Yüzüne dokmacı. Allah senin cezanı vermesin. Anam çok tatlı ama yapamıyor. Bebeğim bu bebeği te ters takla attırdın. Bu komik değildi. Tamam, kolaydı, iki canım kaldı. Ne oluyor be? Ne oluyor? Bu ne? Wii, wii.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like at. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Tamam, orada iki tane harcadım. Şimdi üç tane geri oldu. Orta daha kolaymış. Ne yapıyorsun? Aha gitti.
Donu açılacak gibiydi.
Harbi. Gitti. Ne oluyor ablaya? Ne oluyor? Wii.
Adamda göz kalmadı.
Zıpla yavrum.
Sen sen.
Hay Allah. Aha gitti. Kafa gitti. Düşecek değil mi? Düştü.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol. Şimdi en zor seviye üç, iki, bir.
Kapibara. Anam.
Hmm. Maymun ne yapıyor öyle? Başım diyor.
O nasıl bir şey lan?
Köpek kasırgayı mı durdurdu, bana mı öyle geldi? Ana ne yapıyor bu?
Annen ve sen yemek yapıyorsun. Oğlum bunlar ne lan? <laughs>
Rakun ekibi. Vii, geliyoruz, saldırın. Ay Allah, bu ne biçim tip? Bu ne biçim tip? Gerçekten çok komikmiş. Ay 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 çok güldüm.
Ya annem geliyormuş ya.
Tüh. Bu ne ya? İğrenç. İğrenç. Ay,